Evet dostlar, hepiniz hoş geldiniz. Öncelikle bugün 8 saat 1 dakikalık bir çalışma yaptım. Gerçekten verimliydi ve de bu sefer verimli yaptım ve de 8 saat sözümü tamamladım. Bundan sonra 8 saatlik artı 8 saatlik bir çalışmalar yapmak istiyorum. Yapmam lazım. Gerekli, zorunlu artık. Yaptıklarımı buradan kısaca göstereyim. Bu arada yeni kitaplarımı, ayrıyeten ders programımı, dershanemin verdiği bir defter var. YKS defteri. Oradan ders programımı göstereceğim. O şekilde. Heh, şöyle. Bu arada bugün dershanemin reklam yüzü oldum. Çok mutlu oldum böyle. YouTube kanalımı birkaç kişi biliyordu. Hocalar da öğrenmiş bir şekilde. Ve benim tecrübem olduğunu söylediler. Buna bağlı olarak reklam çekiminde şey yaptım. Bir ara gösteririm belki. Bilmiyorum, belki de göstermem. Bu aralar yani bir aklımda bir şey fikri de var açıkçası. Vlog çekme fikri. Yani yüzümü gösterme falan. O şekilde bir fikir var. Bakalım inşallah yapacağım yani. Annemden babamdan <laughs> gizli yapmam lazım çünkü onlar nazara inanıyor. Ben inanmıyorum. O şekilde. 40 soru paragraf çözdüm. 34 doğru, 6 yanlış geldi total. Biyolojiden 5 deneme. Ben her seferinde 5 deneme çözüyorum. Geri döndüm artık. Yavaşım yani bu aralar. Çünkü 2 hafta boyunca çözmemiştim. 24 doğru, 6 yanlış gelmiş. O da total. Bir tanesi 6 sorudan. 20 soru problem, 20 doğru kolaydı. Bilgi sarmalın ısınma testlerinden. Fizikten 2 deneme çözdüm. Konu denemesiydi. O yüzden 6'ya 1 ve de 5'e 2 geldi. TYT fizik kaldırma kuvvetinden video izledim. TYT fizik genleşmeden video izledim. Barış'la fizikten 7 günlük TYT kamp videosu vardı. Ondan izledim. AYT kimyadan bir video izledim. Sosyal denemesi çözdüm. 15 dakikada 11 net. Üçgenler denemesi çözdüm. 8 doğru, bir yanlış, 5 boş. Bir tık kötü geldi. Odaklanamadım işte. O çekimden sonra oldu bu üçü. Sonra AYT biyoloji 3 video. Vallahi var ya, 10 dakikalık 15 dakikalık videoları ben yarım saatte falan bitirdim yani. Hocanın dediğini anlamaya, kavramaya çalışıyorum falan. Sinir sisteminden başladım bu arada. En azından koçum öyle dedi. Şey var, öyle başlamasa da ben öyle başladım. Doktor biyoloji öyle başlamıyor çünkü 12. sınıftan başlıyor. Ama ben öyle başladım. Apotemi sistemler ve de MEB kitabını oku var. Oradan okumaları yaptım. O şekilde burada da kurumumun ismi var Instagram'dan. Öyle yani şey değil. Kesinlikle reklam falan yapmadım. Yani reklam yüzü derken şu şekilde içinden gelenleri anlat dediler. Gerçekten samimi bir şekilde. O şekilde söyledim. Tabii ki de kelimeleri falan düzelttiler. İşte oynama falan yaparlar büyük ihtimal. Öyle. Kurumumda ama şu anda yayınlanmamıştır. Yani Instagram hesabında yayınlanmamıştır. Daha yeni bugün çektik. O şekilde şuradan göstereyim. <clears throat> Buna da kesin eleştiri gelir. Ha. Benim gerçi beni takip edenler çok da öyle eleştiri yapmıyor sağ olsunlar da.
Şöyle. 17 3, 17 3, biri 25 dakika, biri 24 dakika. Şuradan biyoloji denemesi. 36'da kalmıştım. Şuradan ilki berbat geldi. 3 doğru 3 yanlış. İkincisi 5'e 1 toparladım. Toparladım full. Toparladım full. 4'e 2. Sonda bir tık. Bir tık. Çok değil, bir tık. Sonra problem hızlıca gösteriyorum. Hah. Şurayı çözdüm. Neymiş? Karışım problemli. Kimya çalışmış gibi bir şey oldum. Şuradan. Ders programımı göstereyim. Burasıydı değil mi? Aynen. Şu şekilde ders programı. Ulan ekrana sığmıyor. Heh. Şöyle durdurup bakarsınız. Şurada da bu hafta bitirmem gereken konular ama bitiremedim çünkü pazartesi ve salı günleri denemelere girdim. O yüzden onun analizi falan o şekilde gün bitti yani. Onun sorularını sormak falan filan o şekilde bitti. Burada bu bilgi sarmal sonucumdu. Gelecek haftaki denemedeki hedefim 80 yazmışım. Ama iki deneme olduğum için bir tık değişik oldu. Neyse, yarın da çapa gireceğim. İnşallah çap TYT mi Türkiye geneli mi bilmiyorum yani. TYT zaten de Türkiye geneli mi bilmiyorum. O şekilde. Şimdi yeni kitapları göstereyim. Babam sağ olsun. Daha bugün istedim. Allah razı olsun, direkt getirdi. Apotemi trigonometri. Trigonometriye daha başlamadım ama başlayınca bunu alacağım yani sonuçta. O yüzden böyle bir fasikül aldım. Sonrasında AYT biyoloji güzel oldu. Sinir sistemini bitirince buradan çözerim. AYT kimya orbital. Buradan da modern atom teorisini bitirince buradan çözerim diye düşünüyorum. Sizin önerinize göre aldım. İlk başta ilk kimya kitabım bu olacak herhalde. Ondan sonra da diğer kitaplara gideriz inşallah. O şekilde fullemek dileğiyle. Bunları bir kenara aldım. Öyle. Bugünümün verimli geçtiğini düşünüyorum. 8 saat artı 8 saatlik bir çalışma gayet güzeldi. Hocalara sorular falan da sordum. O şekilde. İnşallah siz de iyi bir şekilde çalışmışsınızdır. Herkese iyi çalışmalar. Hoşça kalın.